Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz değerli dostlarım. Umarım bugün hepiniz çok iyisinizdir. Bugün sizlerle çok güzel bir model yapacağız. Modelimle yelekler, hırkalar örebilirsiniz. Bluzlar, kazaklar, her şey yapabileceğiniz çok güzel, gösterişli ve çok da kolay bir model. Ben böyle somon rengi bir ip seçtim. Orta kalınlıkta ipim. Buna göre de şişlerim üç buçuk numara ama ben e, daha büyük bir parçada ördüm arkadaşlar. Onu dört numara şişle ördüm. Şimdi elimde üç buçuk olduğu için şu anda e, bunu sadece modeli göstermek için üç buçukla göstereceğim. Şimdi modelim için ben biraz böyle şişime ilmek yapacağım. Bu arada hatırlatmamı yapayım. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olup zil simgesini aktif hale getirirseniz yeni yayınladığım tüm videolardan anında haberdar olursunuz. Videolarıma beğeni ve yorum yaparsanız, çevrenizde paylaşırsanız, sosyal medyalarınızda paylaşırsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bunlar benim için gerçekten çok güzel destekler. Şimdi ben modelimi anlatabileceğim kadar ilmeklerimi yapıp hazırlığımı yapıp hemen geliyorum. Evet, ben modelimi anlatabileceğim kadar ilmeklerimi yaptım ve birkaç sırada lastik uygulaması yaptım. Şimdi hemen modelimin birinci sıra ön yüzünden başlıyorum. Herkese kolay gelsin. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İki tane ilmeğimi ters örüyorum. Bir, iki. Bir tane ilmeğimi örmeden sağ şişime alıyorum. İpim arka tarafta. Tekrar ipimi ön tarafa alıp iki tane ters örüyorum. bir, iki. Önümde üç ilmeğim var. Bunları teker teker üç tane düz örüyorum. Burası böyle bir model arkadaşlar. Tekrar iki tane ilmek ters örüyorum. bir, iki. İpi karşıya aldım. Bir ilmeğimi örmeden sağ şişime geçirdim. İpi kendimden tarafa alarak iki tane ters örüyorum. bir, iki. Önümde üç tane ilmeğim var. üç tane düz örüyorum. bir, iki, üç. Tekrar önümde iki tane ilmeğim var. Onları ters örüyorum. Bir tane ilmeğim ip arka taraftayken, karşı taraftayken yani örmeden sağ şişime alıyorum ilmeğimi ve ipi kendimden tarafa alıp son iki ilmeğimi ters örüyorum. Kenar ilmeğimi düz aldım. Modelimi birinci sıra ön yüzde bu şekilde tamamladım. İkinci sıra arka yüzdeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Önümde iki tane düz ilmeğim var. Onları düz örüyorum.
iki. İpi kendimden tarafa alıp bu önde örmeden aldığım ilmeği bir tane ters örüyorum. İpi karşı tarafa alıp iki tane düz örüyorum. Burası ara model. İpi kendimden tarafa alıp ana modelin üç tane ilmeğini ters örüyorum arka yüzde. Tekrar ara ilmeklerime geldim. beş tane. iki tanesini düz örüyorum. İpi kendimden tarafa alıp bir tanesini ters örüyorum. İpi karşı tarafa alıp iki tanesini düz ördüm. İpi kendimden tarafa alıp üç tane ana modelin ilmeğini arka yüzde ters örüyorum. İpi karşı tarafa aldım. Ara modelimden iki tane düz örüyorum. Bir tane ters örüyorum. iki tane düz örüyorum. Ve kenar ilmeğimi ters aldım. Modelimin ikinci sıra arka yüzünü tamamladım. Üçüncü sıra ön yüzüne geldim. İlk ilmeği örmeden aldım. Önümde iki tane ters ilmek var. Onları ters örüyorum. Ortada bir ilmeğim var. Yine onu örmeden sağ şişime alıyorum ama ipim arka tarafta. İpi kendimden tarafa alıp iki tane daha ters ördüm. Önümde üç tane düz ilmeğim var. Yine onları düz ördüm. İpi kendimden tarafa aldım. İki tane ters ilmeğim var. Onları ters ördüm. İpi karşı tarafa aldım. Ortadaki düz ilmeği yine örmeden sağ şişime aldım. İpi kendimden tarafa alıp iki tane ters ördüm. İpi karşı tarafa aldım. üç tane düz ilmeğim var. Onları ayrı ayrı düz örüyorum. İpi kendimden tarafa aldım. iki tane ters ilmeğimi ters ördüm. İpi karşı tarafa alıp ortada bir düz ilmeğim var. Yine onu örmeden sağ şişime aldım. İpi kendimden tarafa alıp iki tane ters ördüm. Ve kenar ilmeğimi düz aldım. Üçüncü sıra ön yüzde modelimi bu şekilde ördüm. Dördüncü sıra arka yüzdeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Yine aynı şekilde iki tane düz örüyorum. Bir tane ters örüyorum. İki tane düz örüyorum. Üç tane ters örüyorum. Bir, iki, üç. Tekrar iki tane düz örüyorum. Bir tane ters örüyorum. İki tane düz örüyorum. Üç tane ters örüyorum. İki tane düz örüyorum. Bir tane ters örüyorum. İki tane düz örüyorum. Kenar ilmeğimi ters aldım. Modelimi dördüncü sıra arka yüzde bu şekilde tamamladım. Beşinci sıra ön yüzdeyim.
İlk ilmeğimi örmeden aldım. İpi kendimden tarafa alarak iki tane ters ilmeğimi ördüm. İpi karşı tarafa aldım. Bu düz olan ilmeğimi yine örmeden sağ şişime aldım. İpi kendimden tarafa alıp iki tane ters ördüm. Şimdi önümde üç tane ilmeğim var düz olarak. bir, iki, üç, dört, beş. Şu beşinci il, yani şu beşinci sıradaki şu gözeneğe şişimi batırıp bir ilmek çektim. Bu ilmeği uzattım. üç tane şimdi düz örüyorum. bir, iki, üç. Tekrar aynı yere batıp şöyle ilmeğimi uzattım yine. İpi kendimden tarafa alıyorum. iki tane ters örüyorum. Bir ilmeğimi örmeden sağ şişime alıyorum. İpi kendimden tarafa alıp iki tane ters örüyorum. Tekrar üç tane düz ilmeğime geldim. Burada ortadaki ilmekten bir, iki, üç, dört, beşinci yere batıyorum ve uzun bir ilmek çektim. üç tane düz ilmek örüyorum. Tekrar aynı yere batıp uzunca bir ilmek yine çektim. İpi kendimden tarafa alıp iki tane ters örüyorum. İpi karşı tarafa aldım. Düz olan ilmeklerimi bir tane örmeden sağ şişime alıyorum. İpi kendimden tarafa alarak iki tane ters örüyorum. Ve kenar ilmeğimi düz aldım. Modelimin beşinci sıra ön yüzünü bu şekilde tamamladım. altıncı sıra arka yüzündeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Yine ilmekleri gördüğüm şekilde öreceğim. Düz olan iki ilmeğimi düz örüyorum. Bir tane ilmeğimi ters örüyorum. İki tane ilmeğimi düz örüyorum. Burada çektiğim ilmek var arkadaşlar. İpi kendimden tarafa alıp çektiğim ilmeği örmeden sağ şişime aldım. üç tane ters örüyorum. Yine diğer çektiğim ilmek, onu da örmeden sağ şişime alıyorum. İpi karşıya alıp iki tane düz örüyorum. İpi kendimden tarafa alıp bir tane ters ördüm. İpi karşıya alıp iki tane düz ördüm. İpi kendimden tarafa aldım. Çektiğim bu önden çektiğim ilmeği örmeden sağ şişime geçirdim. üç tane ilmeğimi ters örüyorum. Yine burada çektiğim ilmeğime geldim. İpim kendimden tarafta, onu örmeden sağ şişime alıyorum. İpi karşı tarafa alıp iki tane düz örüyorum. İpi kendimden tarafa aldım ve bir tane ters örüyorum. İpi karşıya aldım, iki tane düz örüyorum ve kenar ilmeğimi ters aldım. Modelimin altıncı sıra arka yüzünü tamamladım.
Yedinci sıra e, ön yüzdeyim. Şimdi modelimizi biraz toparlayacağız. İlk ilmeği örmeden aldım. Yani burada yine ara, ara modelimde iki tane ters örüyorum. İpi karşıya aldım. Bir tane örmeden alıyorum. İpi kendimden tarafa alıp iki tane ters ördüm. Şimdi burada çektiğimiz ilmekleri toparlayacağız. Burada hemen bu uzun ilmekle bu ortada üç tane ilmek var ya, birincisiyle bu uzun ilmeği birlikte alacağım. Bir tane düz ilmek yaptım. Ortada bir düz ilmek ördüm. Bu iki ilmeğimi de şöyle ikisine birden soldan girerek bir düz ilmek alıyorum. Bakın şu şekli aldı. Tekrar iki tane ters örüyorum. Ortadaki ilmeğimi örmeden aldım. İpim arka tarafta. İpi kendimden tarafa alıp iki tane daha ters ördüm. Yine bu uzattığım ilmekle bu üçlü ilmeğime geldim. Uzattığım ilmekle yanındaki şu düz ilmeğimi birlikte alacağım. Şöyle ikisine birlikte batıp bir düz ilmek aldım. Bunu buraya sabitledim. Ortadaki ilmeği düz ördüm. Hemen bu sola açtığım ilmekle bu düz ilmeğin üçüncüsü. Burada ikisine birden soldan girerek bunu da toparlamış oldum. İpi kendimden tarafa aldım. İki tane ters örüyorum. İpi karşıya aldım. Bir tane ilmeği örmeden alıyorum. İpi kendimden tarafa alıp iki tane ters ördüm ve kenar ilmeğimi düz aldım. Yedinci sıra ön yüzde bu şekilde modelimi tamamladım. Sekizinci sıra arka yüzde ve son sıradayım. İlk ilmeği örmeden aldım. İlmekleri gördüğüm gibi örüyorum. İki tane düz, bir tane ters, iki tane düz, üç tane ters, iki tane düz, bir tane ters, iki tane düz, üç tane ters, iki tane düz, bir tane ters, iki tane düz ve kenar ilmeğimi ters aldım. Şimdi modeli birinci, e, birinci modeli bu şekilde kurduk. İkinci modeli iki sıra ördükten sonra kurmaya başlayacağım. Şimdi onu da hemen göstereceğim arkadaşlar. İkinci modelin birinci sıra ön yüzündeyim. Ee, ilk modeli kurarken böyle sekiz sırada kurduk ama e, ikinci modelde altı sırada bitecek işimiz. İlk ilmeği örmeden aldım. İkinci modelin birinci sırasındayım.
İki tane ters örüyorum. İpi karşıya aldım. Bir ilmeği örmeden aldım. İpi kendimden tarafa alıp iki tane ters ördüm. Üç tane düz örüyorum. Bir, iki, üç. İpi kendimden tarafa alıp iki ters ördüm. İpi karşıya alıp bir ilmek örmeden aldım. İpi kendimden tarafa alıp iki tane ters ördüm. Önümde üç ilmeğim var. Üçünü düz olarak örüyorum. İki tane ters ördüm. Bir tane örmeden aldım. İpi kendimden tarafa alarak iki tane ters ördüm. Ve kenar ilmeğimi düz aldım. İkinci modelin birinci sırasını bu şekilde tamamladım. İkinci modelin ikinci sıra arka yüzündeyim. İlk ilmeği örmeden aldım. İki tane düz örüyorum. Bir tane ters örüyorum. İki tane düz örüyorum. Üç tane ters örüyorum. Bir, iki, üç. İki tane düz örüyorum. Bir tane ters örüyorum. İki tane düz örüyorum. Üç tane ters örüyorum. İki tane düz örüyorum. Bir tane ters örüyorum. İki tane düz örüyorum. Bir tane kenar ilmeğimi ters aldım. İkinci modelin ikinci sırasında bitirmiş oldum. Şimdi arkadaşlar hemen burada modelimin şu ilmeklerini yapacağım. İlk ilmeği örmeden aldım. İpi kendimden tarafa alıp iki tane ters ördüm. Bir ilmeği örmeden aldım. İpi kendimden tarafa alıp iki tane ters ördüm. Şimdi üçlü düz ilmeğime geldim. Burada bir, iki, üç, dört, beş. Beşinci şöyle gözenek var arkadaşlar. Şu beşinci. Buraya batıyorum ve buradan uzun bir ilmek çekiyorum. üç tane düz örüyorum. Tekrar aynı yere batıp bir uzun ilmek de şöyle aldım. İpi kendimden tarafa alıyorum ve iki tane ters ördüm. Bir tane ilmeğimi örmeden aldım. İki tane ters örüyorum. Ve yine üçlü ilmeğime geldim. Hemen sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Beşinci şuraya gözeneğe batıyorum ve bir ilmek çektim. üç tane düz örüyorum. Aynı yere batıp şöyle çektiğim yerin aynı yere batıp bir tane ilmek daha çekiyorum. İpi kendimden tarafa aldım. iki tane ters ördüm. Burada ilmeğimi örmeden aldım. İpi kendimden tarafa alıp iki tane ters ördüm.
Modeli ikinci modelin üçüncü sıra ön yüzünde bu şekilde ördüm. İkinci modelin dördüncü sıra arka yüzündeyim. İlk ilmeği örmeden aldım. İki tane düz örüyorum. Bir tane ters örüyorum. İki tane düz örüyorum. Burada ipi kendimden tarafa aldım. Çektiğim ilmeği sağ şişime örmeden geçirdim. Üç tane ters örüyorum. İp yine kendimden tarafta, önden çektiğim ilmeği yine örmeden sağ şişime geçirdim. İpi karşıya alıyorum. İki tane düz örüyorum. İpi kendimden tarafa alıp bir tane ters ördüm. İpi karşıya aldım. İki tane düz ördüm. İpi kendimden tarafa aldım. Bu çektiğim, önde çektiğim uzun ilmeğimi örmeden sağ şişime aldım. Üç tane ters örüyorum. Bir tane çektiğim ilmeği örmeden sağ şişime aldım. İki tane düz örüyorum ve kenar ilmeğimi ters aldım. Modelimi dördüncü sırada, ikinci modelimi dördüncü sırada tamamladım. Beşinci sıra ön yüzdeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İpi kendimden tarafa alıp iki tane ters örüyorum. İpi karşıya aldım. Bir tane ilmeği örmeden aldım. İpi kendimden tarafa alıp iki tane ters ördüm. Bu çektiğim üçlü ilmeklere geldim. Yine bu ilmekle yanındaki düz ilmeğe birlikte batıp bir düz ilmek aldım. Ortada bir düz ördüm. Ee, bu taraftaki ilmeğimle hemen şöyle ikisine soldan girip bir düz ilmek aldım. İpi kendimden tarafa alıp iki tane ters ördüm. Acemi arkadaşlarım, ben mesela iki tane ördüm deyince yetişemeyeceğiniz için siz durdurun ve e, her böyle iki üç ilmekte bir e, videoyu durdurun, örüp ondan sonra videoyu devam ettirin. Bu şekilde kolay örersiniz. İki tane ters ördükten sonra şu ortadaki ilmeği örmeden aldım. İpi kendimden tarafa alıp iki tane ters ördüm. Tekrar çektiğim ilmekle bu ortasındaki üç ilmeğe geldim. Çektiğim ilmekle yanındaki ilmeğe birlikte batıyorum. Bir düz ilmek çıkardım. Burada önemli olan şey arkadaşlar şu düz ilmeğin düz durması. Eğer dönükse bunu düzeltin lütfen. Ortadaki ilmeği düz ördüm. Soldaki ilmekle hemen şu düz ilmeği birlikte aldım ve bir düz ilmek çıkardım. İpi kendimden tarafa alıp iki tane ters ördüm. İpi karşı tarafa alıp bir tane ilmek örmeden aldım. İpi kendimden tarafa alıp iki ters ördüm ve kenar ilmeğimi düz aldım. Modelimi beşinci sıra ön yüzde tamamladım. altıncı sıra arka yüzdeyim ve son sıradayım. İlk ilmeği örmeden aldım. iki düz, bir ters, iki düz, üç tane ters.
Bu şekilde sıra sonuna kadar ilmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. Evet, modelimizi iki kez kurdum arkadaşlar. Anlamadığınız yerler olursa videoyu tekrar geriye alarak izleyebilirsiniz. Her e, yani acemi arkadaşlarım için her iki üç ilmekte bir, üç dört ilmekte bir anlayabildiğiniz kadarını e, örün ve videoyu durdurup o şekilde durdura durdura e, modeli örersiniz arkadaşlar. Ve modeli sonuna kadar lütfen izleyin. Şimdi modelim ilerledikçe şöyle aynı şekilde altı sırada bir kendini tekrar edecek. Bu ilk sırada sekiz yaptık. Sonrası altı altı devam ediyor. Daha büyük bir parçada da ördüm arkadaşlar. Daha büyük bir parçada modelim bu şekilde görünüyor. İlerledikçe şöyle kalpli kalpli çok tatlı, çok güzel bir model oluyor. Bu modelle yelekler, hırkalar, kazaklar, bereler çok rahatlıkla örebilirsiniz, şallar. Bebek yeleklerinde de kullanabilirsiniz. Bu modelin farklı renklerinde erkek bebeklerine de bence kullanabilirsiniz. Tabii siz nerede nasıl öreceğinizi biliyorsanız o şekilde güzel renklerini farklı farklı kullanarak örebilirsiniz. Benimle birlikte ördüyseniz eğer lütfen yorumlar kısmına yorumlarınızı yazın, beğenilerinizi yapın arkadaşlar. Bunlar benim için çok önemli destekler. Benimle birlikte ördüğünüz için çok teşekkür ediyorum. Herkese kolay gelsin.